Site aidatları kimi zaman ev kiralarına kadar çıkabiliyor. Hal böyle olunca bu durum bazı grupların da dikkatini çekiyor. Site yönetimlerine bir şekilde dahil olan kişiler vatandaşları da canından bezdirmiş durumda. Mücahit Topçu ve Caner Emre Kınacı'nın haberi.
Aylık ne kadar bir aidat ödüyorsunuz bu siteye?
400 civarında 2+1, yani metrekaresine göre değişiyor.
750 civarında aidat ödüyorum aylık.
491 TL'lik bir aidat ödüyorum. Ben 3+1 bir dairede oturuyorum. Toplamda buranın işletme bütçesi aylık sadece söylüyorum 1 milyon 560 bin.
Aylık gelirleri, holding gibi bütçeleri var. Binlerce kişinin yaşadığı siteler adeta bir şirket gibi. Ancak yönetimleri problemli.
Kimi siteler 500, kimi sitelerse aylık 1500-2000 liraya kadar varan aidat talep ediyor. Aylık gelirleri milyon liralarla ifade edilen sitelerin bu kazançları illegal örgütlerin de dikkatini çekmiş durumda. Site yönetimlerine bir şekilde dahil olan bu mafyavari örgütler hem haksız kazanç elde ediyor hem de site sakinlerini rahatsız ediyor.
Site yöneticileri mafyatik adamlarla dolaşıyorlar. Kendilerine özel korumalar tutuyorlar. Seçimlerde inanılmaz derecede mafyayla site sakinlerini burun buruna getiriyorlar. En ufak ağzınızı açtığınızda tepenize biniyorlar. Can güvenliğiniz olmuyor site seçimlerinde.
Aidat yanında toplanan elektrik, doğalgaz ve su paralarıyla faturaları ödemeyen site yönetimleri mağduriyet oluşmasına da sebep oluyor.
Yönetim bu paraları topluyor bizlerden. İGDAŞ'ın ayrıyeten faturalar İGDAŞ'a yatırması gerekirken İGDAŞ'a yatırmıyor. Hakeza İSKİ de öyle. Yani şu an İGDAŞ'tan tutun İSKİ sayaçlarımızın tamamı kaçak durumunda. Geçen gün mesela İGDAŞ'ı kesildi. İGDAŞ geldi bütün sitenin gazını kesti.
Herhangi bir şekilde gazını, suyunu kesmiyoruz, hizmetini kesmiyoruz. Bu pandemiden dolayı vatandaş şimdi ödeyemiyor. Ödeyemediği zaman ne yapıyoruz? Biz kurumlara mecburen o parayı ödeyenlerin parasıyla ödemiş oluyoruz.
Yani mutlaka bir kanunla yönetilmesi gerekiyor. 10 kişilik apartman yönetmeniyle yönetildiği için biz burada çok mağdur oluyoruz.
Site yönetimine gelen bir daha istemediği sürece bırakmıyor. Bıraktıramıyorsunuz da.
Kentsel Tesis Yönetim Dernek Başkanı Suat Sandalcı, kat mülkiyet kanununda değişiklik yapılması için bakanlıklarla görüşüldüğünü belirtti.
Bir yönetici yönetimi devraldığı an yıllarca orada yöneticilik, yönetim kurulu başkanlığı yapmaya uygun görünmeyecek. Bu şahıs yöneticilik hizmeti yaptıktan sonra artık görev ve yetkilerini başka bir kat maliğine veyahut da profesyonel yapı yönetim şirketine devretmiş olacak.
Site sakinleri bir an önce sorunlarının giderilmesini bekliyor.